Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimde sonunda Aldous karakteri var. Abonelerim yorumlarında, mesajlarında bas bas bağıra bağıra istiyordu bu karakteri. Ben de artık alayım dedim, videosunu çekeyim. Aslında daha önce videosunu çekmiştim ama maalesef bilgisayarımın çökmesi sonucunda renderlamıştım, bilgisayarıma aktarmıştım. Silmiştim telefonumdan. Bilgisayarım çöktüğü için videom gitmişti. Ben de tekrardan yeni videosunu çekmeye karar verdim. Bir arkadaşımın hesabındayım. Efsane 5, 5 yıldız. Takımıma mistik gelmiş. Muhtemelen karşıda mistik. Bir maç sonra zaten bu hesapta mistik olacak. Bakalım neler yapacağız. Niye başka hesaptasın diye soranlar tabii olacaktır. Arkadaşlar bu karakterin videosunu çekmek gerçekten zor. Özellikle YouTuber'sanız, YouTube işiyle uğraşıyorsanız çok zor.
Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Kardeşim buraya ben gideceğim. Sen üste git. Ha şöyle söyleyeyim.
Smash them!
Aldous karakterinin üzerinde Cedric yazdığı için dakika 1'de lane'imde 5 kişi oluyor.
All troops deployed!
Ve şöyle bir şey yazıyorlar. Abi videoda iyi çıkıyoruz mu? Oynatmıyorlar beni katiyen. O yüzden başka bir hesaba geçtim. Discord'dan bir arkadaşımdan hesap istedim. O da efsane 5 5 yıldızmış. Gördüm önümdeki içime girdi. Halle gitsene kardeşim. Alttan da biri yazdı. Stack gitti. Şunu alayım. Güzel. Gitsene baboş. Niye uğraştırıyorsun ki? Yani neden? Ormanı bari sal. Güzel. 9 değil neyse. Kötü değil. Vur. Vur bari kesek bunu. Fırla basabilirim. Fırla bastım gel. İnfazın var gel. Şuradan stack'imi alayım. Bu eleman toksik ya belli. Şuradan şunu da alayım. Yani lobide de bir küfürleştiler. Allah kitap gittiler. Tövbe tövbe. Kardeş git işte ya. Burada şey daha fazla, orman daha fazla, stack alacağım. Git işte kardeşim. Düz vuruş atmak zorunda kalıyorum ya adam. Tamam ben giderim. Gitme. Abi neden yani, neden? Takım arkadaşını öne geçirmek varken. Yani niye? Hilda mı var burada? Hilda vardı en son. Armor bot almam lazım. Hilda %6'lı çok güçlü ya. Aynen burada. Buradan hemen hızlıca stay alırsam güzel olur. Ormana vuruyordu.
Güzel.
First blood.
Güzel ADC'de kill almış.
Launch attack.
Siteğimizi de aldık. Bu benim ormanı alıyordu. Almış. Şuradan bir armor botu ver abi. Karşısı full AD hasar. Hylos dışında. Oraya aslında bir ulti atabilirim ya. Geliyorum.
Initiate retreat.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum abi, geliyorum. Oyna, oyna, oyna. Oyna. Hasar yetecek. Yetmedi. Gel.
An enemy has been slain.
Buna vurayım.
You have slain an enemy.
Güzel. Kill aldık. Güzel güzel. Bu çok iyi oldu. Ver şunu abi.
Ally has been slain.
Stack yapacağım. Orman site yapacağım arkadaşlar. Ormanları ve şeyleri daha hızlı kesmek. Minyonları hem de can ve mana doldurmak adına.
Turtle resurrecting soon.
Bu eleman bizi kule altına çekebilir. Dikkat etmek lazım. Çek mi burayı? Ne yapıyor bu burada? Görüş vermeyeceğim de. Son vuruş atmak istiyorum ona. Adama vurduk. Stack geldi sanırım oradan. Tamam, bunu aldık, güzel. Otomatik attığın için adama vurdu ya. Ver şunu abi. Önce bitmeyen savaşı bitireceğim. Daha sonrasında şey yaparım. Orman siteğimde oldukça. Kardeş ne yapıyorsunuz oğlum? Bastım fırlayı. Öyle bir geldi ki Hilda korkuttu beni ya. Hilda şu an çok güçlü. Gerçekten Aldous Maldous alıp stack kasacağına 8 tane Hilda stack'i kas. 2 tane itemle tek at daha iyi. Yani Aldous'tan kat kat daha iyidir. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Şunu şöyle güzel. Şunu da alırsam. Güzel. Düşmek istemiyorum oyun başında. Oyun başına düştüğünüz zaman çok sıkıntıya giriyor. Geliyorum. Geldim geldim geldim. Öldü o. Oo, çıkın oradan, çık çık. Şu yengeci dızlamam lazım hemen. Geri düşürmek istemiyorum kendimi durduk yere. Biraz stacklemem lazım.
Good game.
Stack durumum fena değil. 70'lerde zaten. Çok hakim olduğum bir hero değil zaten. Ondan dolayı biraz dikkatli oynamam lazım.
Team destroyed a turret. Enemy has slain the turtle.
Az çok kombolarını falan biliyorum. Bu elemanı keserim aslında da zıplattı beni. Bir yumruk daha. Can çalacak. Evet. Geliyorum, geliyorum, geliyorum abi, geliyorum. Güzel ulti güzel gördü de kötü ulti attı ya. Önde başladık, geri mi düştük biz şimdi? Ne oldu? Aynen öyle olmuş. Şunu alayım. Çekme çekme. Hylos'u buraya Kardeşim. Oğlum ne yapıyorsun? Stack kasıyoruz ya.
Yapmayın şunu, gözünüzü seveyim ya. Kaçıncı video açışım bu? 3-4 maçtır aynı şeyler oluyor. 3-4 maçtır bu arada Aldous videosu çekmeye çalışıyorum.
Our turret has been destroyed.
Oyna. Keseriz minyonu. Vur Lolita'mı. Güzel güzel. Bastım fırlayı, çıktım. Çıktım. Yumruk atacağım ona, güzel. Kuleyi çevirdim onlara da. Çok can çaldı ya. Ah be, o ulti var ya, atabilseydin erkenden. Neyse. 3 kişi dive attılar, sıra sıra tankladılar.
Our turret has been destroyed.
Bir de can çaldı. Lolita ultiyi az erken atabilseydi oynayabilirdik orayı da. 3000 farmım var, fena değil. Buff'ı da dızlamışlar. Kötü oldu. Şu minyona yetişebilir miyim? Ölme lan, ölme, ölme, ölme. Neyse, bir tane stack aldık en azından.
Shut down. Initiate retreat.
Çok çok kaçırdık ya. Düz vuracağım buna.
Ally has been slain.
Buna da düz vuracağım. Kaçıracaktım yoksa. Ayar oldum ya. 3-4 maçtır gerçekten arkadaşlar bu hero.
Turtle resurrecting soon.
Babacım kesme benim ormanı ya. Ben gözünü seveyim, buraya 2 tane orman var diye orada geldim. Şunu almam lazım.
Our turret has been destroyed.
Sur niye veriyorsunuz? Çok geri düştük ya. Bana mı geliyorlar? Bana geliyorlar.
The enemy has slain the turtle.
Biraz risk almam gerekiyor ya. Görüyorum görüyorum. Çıkacağım ben, çıkacağım ben. Lolita umarım ölmesi. Çok güzel kurtardın da. Çık çık çık. Çık çık. Tam vur ona, vur.
You have slain an enemy.
Güzel, kestim bunu. Vur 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 vur. Şey bastım, sileme bastım. Dikkat edin. Arkası geldi.
An ally has been slain.
Çıkmamız lazım. Çık çık çık. Yok babacım, o hero ölmüyor zaten. Eleman da oynuyor hero'yu. O hero ölmez kolay kolay öyle.
Our turret is under attack.
Uf, ver şu ormanı.
Our turret has been destroyed. Our inhibitor turret is under attack.
Tuttum bunu da. Bir tane daha.
Enemy unstoppable.
Şifa bastım. Öldüm sanırım. Of. Farmım iyi aslında, 4400. Stack'im de fena değil ya. Dakikaya göre
Good game.
121 stack.
Well played.
De takım birbirini yiyor ya. Takım içinde kaos var. Biz birbirimize yeteriz zaten. Karşıya gerek yok ki. 0-3 halde oynuyor eleman. Lobide de küfürleştiler böyle.
Kemer almam lazım benim. Şu stackleri almam lazım bir de. Ormanı bitireceğim direkt. Raptor yapacağım. 9 tane stack'im var. Şunu da alayım. Güzel. Birazcık stacklemem lazım. Sabır gerektiren bir karakter ya. Ben de hiç sabırlı değilim. Güzel. Bunu da aldım. Güzel. Tamam, gördüm onu. Onu da gördüm. Keser miyiz bunu? Vur. At ultiyi. Çok güzelsin be. Çok güzelsin Lolita. Atacağım ulti ona. Tamam, keseceğim ben bunu. Güzel. Çıkarsın umarım Lolita. Siz neye öldünüz abi? Kaç lan, kaç kaç kaç. Güzel. Oraya oynayamayız ya. Yok yok, oynayamayız. Hilda bile 11 level olmuş ya. Hilda var ya, vurduğunu çatlatır şu an. Tek atar. Stacklere devam abi. Stacklemeye devam. Dedim tek atar diye de Hilda kesti mi? Aynen, Hilda kesmiş. Vermeyin sur kardeşim ya. Her zaman umut vardır. Dur. Verme. Stack kasalım. Güzel. Biraz tapa yollanacağım. Aşağıya çok gelmeye başladılar. Farmım fena değil. İyi değil de fena da değil. Vurur yani hasar. Hilda bile benden önde. Vurur muyum buna hasar? Bir daha deneyeceğim. Oo, güzel hasarım var. At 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 at. Sola at. Vurdum. Çok güzel bir can. Keseceğim onu. Fırlayı bastım. Onu da keseriz. Go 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 go. Çok güzelsin be. Tut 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 tut. Tut kankam tut. Çok güzel. Lord mu aldı elemanlar o sırada? Lord almışlar aynen. Kötü oldu da. Stack kasmak için alan açıldı bana. Güzel bir yandan da. Geliyorum. Geliyorum, oyna. Oyna. Vurdum. Misilleme bastı ya. Güzel. Bunu keser miyiz? Ölmüyor bu. Sal sal sal. Sal abi, ölmüyor. Hepimiz öleceğiz. Sal. Yani ölmüyor karakter. Baboş. Zorlamaya gerek yok. Stack lazım. Stack lazım. Şurayı döneceğim hemen. Lord da buradan geliyor ama. Güzel. İkisine birden tek attım. Stack'im iyi ya. En azından hasar çıkartabiliyorum. Bir tane daha güzel. Lord'u eritemem ben. Yani gelirler bana. Base atmak daha mantıklı. Farmım 7K'lara geldi. Güzel. Şu kemeri de bitirsem bir an önce çok iyi olacak da. Şuradaki stackleri almalıyım.
Hilda mı burada? Bu elemanı keser miyim? Beni kesebilir aslında. Bu da güzel hasarım var. Bir tane daha. O da güzel vuruyor. Çıkmam lazım.
Our inhibitor turret is under attack.
İnfaz varmış ya. Of! Tilt oldum. Benim hatam tamamen ya. Tahmin etmeliyim abi. O çar oynadığım karakterlerden, zevk alarak oynadığım karakterlerden bu çar vurur diye tahmin etmeliyim. 7.5K farmım var. Umutsuzluk kalmış bu elemanda zaten. Aynen umutsuzluğu var. Orman itemi var. 7 denizi var. O tek atmasında kim tek atacak başka? %6'sı da var zaten. Yani Hilda bu vurur. Gerçekten Aldous'tan kat kat daha iyi bir karakter. Yani alınması gereken bir karakter. Aldous yerine de. Çok da gerideyiz. Kuleyi de verdik. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Biraz siteye ihtiyacım var. 200 olmak üzere. Aslında bunu ben alsam çok güzel olur biliyor musun? Şuna bir yumruk güzel. Ben aldım. Yani en azından bir tık cooldown verir. Güzel ormanlara tek atıyoruz. Biraz stack diyeceğim. Kazanabiliriz bu maçı ya. Umut var. Bruno ile Harley'in farmı da birbirine yakın. Güzel. Ama ölmeyin işte babaş böyle. Böyle ölürseniz kazanamayız. Böyle ölürseniz kazanamayız. 3-4 maç oynadım. Dediğim gibi hep böyle geçiyor maçlar ya. Bu karakter maalesef. Gelmeyeceğim oraya. Şunu da alayım. Şimdi geliyorum. Oyna, oyna. Geliyorum arkadan geliyorum. Oyna, oyna, oyna. Keserim onu. Stay. Bir tane daha. Güzel. Çıktım, çıktım, çıktım. Kalkanım var. Güzel. İyi kalkan aldım oradan. Güzel de kestim onu. Yolda gelirken Q'yu bastım zaten. Güzel oldu o combo. En azından adamları uzaklaştırdık. İyi oldu bu. Red'i aldılar. Gördüm orada. Ne yapıyor bu? Vurmuyor bana. Keseriz bunu. Bunu keseriz. Fiskesi yok. Kaçamaz. Vur. Vur babuş. Güzel. Kestim onu. 250 stack kardeşim. Sal vurma. Vurma. Vurma abi. Ver şu kemeri. Karşısı full AD hasar. Bu avantaj. Biraz açılıp stackleyeceğim. Fly yok. Beni kolay kolay kesemezler de Hilda'ya dikkat etmem lazım ya. Anlık çok güzel hasar çıkartıyor. Güzel. 275.
Lord resurrecting soon. Your team destroyed a turret.
280. Alayım bunu da. Bunu da alayım.
Your team destroyed a
Geldim geldim geldim. Alabilir miyiz bunu? Bak adamlar doğuyor. Bak ejderha geliyor. Satacağız beyler bak. Çıkmamız lazım. Fırlam da yok. Arada kaldım. Lolita'nın ultisi de gitti. Lord gitti. Vur şuna vur bari. Kes. Kestim bunu. Abi Hilda geldi yine ultiyi bana attı ya. Allah'ım çıldıracağım ya. Kafayı yedirtecek bu Hilda bana. Siz ölmeyin. Çık çık çık. Ölme. Ölme. Ölme be. Ölme, kazanırız bu maçı. Ölme. 10k farmım oldu güzel. Kemeri de alırsam en azından araya girip oyun yapabilirim.
Initiate retreat.
Karşının farmı doğa rüzgarı mı alıyor eleman? Saldırı hızı itemi almış. Muhtemelen ejderha da doğa rüzgarı alacak. Lord'dalar. Ha can az, can az. Can az. Harley öldü. İlla tek atıyor abi. Çalabilir misin Lolita onu? Çalarsan var çok. Can az. Oyna. Geliyorum ben de geliyorum. Geliyorum ama onu kesip güzel öldü o. Bir cenaze marşı alırım herhalde ben orada. Kestim bunu da güzel. 2'de 2. Oynarız oynarız. Kanat bitti oynarız. Vur. Vur baboş. Vur bir tane daha. Tam ultisini de aldım ben. Keseceğim bunu. Çok güzel. 3. Penta var ha, penta var. Keserim bunu da keserim. Vuracağım bunu. Gel bakayım buraya kardeşim. Hadi bakayım. Gel buraya gel gel gel. Gel kardeşim gel. Gel bakayım. Gel. Aa zıplatacak. Gel buraya. Ultim geliyor, kaçamazsın. Gel buraya. Saymayacak ya. Ultim geldi. Baboş nereye? Oho. Ormandan can çalmayı deneyecekti. Güzel güzel. Şu an steam oldu. Yani bu maçı kazanırız muhtemelen. Lord'u biz mi aldık? Lord'u biz almışız. Abo ben onu görmedim. Güzel. Ben biraz stackleyeceğim. Biraz daha stackleyeceğim. Giremem oraya. Fırlam yok. Şurada da alacağım.
Initiate retreat.
Orası düştü zaten güzel. Baboş biraz daha stacklemem lazım. Oraya giremem. Franco da doğdu. Fırlam da yok. Biraz daha stackleyeceğim.
An ally has been.
Ama ölmeyin böyle. Yani takım ölürse
Initiate retreat.
oradan yani midden bir itseler yersin kardeşim. Adam full AD bir doğa rüzgarı bir şey al. Onu nasıl itemler?
Görüş vermeden oyun yapmam lazım benim ya.
Ally has been slain. An ally has been
Gelebilirim aslında oraya da. Yok. Fly'ı bekleyeceğim de. Fly yukarıda. Girme baboş. Baboş satıyorsun bak. Fly'ı bekliyorum ben. Ha geldi güzel. Fly'ı bastım. Doğa rüzgarı bastı. Keseceğim bunu. Keseceğim bunu. Keseceğim. Tamam kestim bunu. Çıkam.
ally has been
Oha!
shut down.
Abi adam 4K atıyor ya. <laughs> Kafayı yiyeceğim ya. Adam 4K atıyor. Kardeşim sen mi Aldous'sun ben mi Aldous'um ya? Bitti herhalde. Tutar mı burnu? Tutabilir aslında da ne alsam?
Initiate retreat.
Şunu vahşi güç alsam. Aslında antik zırh alsam biraz düşürür mü? Şu alacakaranlık zırhını alsam iyi olabilir de alacakaranlık da çok etkilemez ki onu. Düz vuruş da fazla ya. Sat şunu. Ver abi. Güzel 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 güzel. Güzel oynamışlar burayı. Yani bir tık daha azalacağını düşünüyorum. Mesela lan minyon minyon minyon. Oyun bitiyor. Alo. Benim biraz daha stacklemem lazım ya. Maksimum seviyeye çıkmam lazım.
Request backup.
Şu blue var güzel. Şu blue'yu da almam lazım. Hasarım iyi bu arada. Gerçekten iyi de karşıda doğa rüzgarı var. Doğa rüzgarı almış, safı var. Saflaştır çok fazla sorun değil de doğa rüzgarı. Şunu da alayım güzel. 387 baboş yani onları kesme de ben alayım daha. Stackleyeyim şunu da. Aa Bruno. Kardeşim niye bu kadar düşüncesiz oynuyorsun ki ya? Minyona tek atamıyoruz. Ne oldu bu hasara? Az önce minyonun küçüklerine tek atıyordum ben. Tamam ormana atıyoruz da. Hasar bir tık düştü sanki ya. Kemerin de pasifi vardı. O da gerçek hasar vurduruyordu.
Your team destroyed Attack the Lord.
Aslında kemeri geri mi alsam?
Okay.
Lord'u alabilir miyiz? Şunu da alayım. Alır mıyız? Böyle bir yılanlasak. Fight'a sonradan gideceğim. Şu alttaki farmı itmeliyim. İzliyorum orayı. Sonradan gitmem lazım. Özellikle Franco ultisini kullandıktan sonra.
An enemy has been slain.
Geliyorum abi. Hilda'ya geliyorum. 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 Aa çok güzel. Halleyi kesti onu. Güzel. Gel Lord'a gel. Gel. Gel baboş. Oo Lord'a da çok iyi vuruyorum. Tamam gelme. Siz orada zonlayın. Ben bunu alırım tek başıma.
Güzel güzel. Şuna da son vuruş atmam lazım. Güzel. Bundan da siteyi aldık. 423 stack olmuşuz.
Follow me.
Şunu da alacağım. Aslında Lord'la bitirebiliriz de şu kemeri geri almam lazım da kanadımı satsam. Sat abi. Ver şunu. Kanadı satmakla iyi etmedim de alayım bunu da.
Initiate retreat.
Ya bilmiyorum. Antik zırhı da satmak istemiyorum da kemer olmaz zaman hasar çıkmıyor. 8500-600 civarı ormanı aslında iyi de vuruyoruz ya. Orman siteğini mi satsam diyeceğim de ormanı da satmak istemiyorum. Var mı canaz?
Attack the Lord.
Franco az da giremem oraya. Sıkıntı ya. Kule altında durduklarında bana sıkıntı. At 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 ultini. Vur buna, buna vur. Çok önde vur. Vur abi. Tam ultisini aldık. Franco. Geldim. Geldim abi, geldim. Güzel vuruyorum aslında. Oy. Çıktım bir tur. Geldim geri, geldim geri, geri geldim. Vazgeçtim. R yaptım. R yaptım abi. Çık çık çık. Çok vuruyor Hilda ya. Gerçekten çok vuruyor. Güzel, Hilda'yı kesmiş.
Team destroyed.
Şimdi oyun yapabilirim aslında.
An ally has been.
Canımı fullleyip geliyorum. Can durumları az ya. Bir fiske olsa şu an var ya. Geldim. Çok güzelsin. Çok güzel kestim bunu. Bunu da keseceğim. Çok güzelsin oğlum Lolita. Onu da keserim.
Ally has been unstoppable.
Güzel. Ölmeyeyim. Ölmeyeyim. Güzel. Kuleye vurup bitirebilirsin Harley'i de. Canımı fullleyip gelmem lazım geri. Şunu alıp gidebilirim aslında. Vahşi güç ver abi. Antikli olacak iş değil ya. Biraz hız almam lazım pasifinden. Bir de hasarımı çok etkiliyor. Geliyorum. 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 Gir gir. Baboş girsene. Canın az. Onu da şey yaparız, keserdik. Keşke ben tanklasaydım da gelseydim peşimden. Geçti geçti o Hilla doğdu. Ölürsün, girme. Şunu da almalıyım. 500 olacağım. Güzel, 500 olduk. Kavga etmeyi bıraksanız vallahi kazanacağız ya. Nereden çevirdik maçı? Hadi. Alacağız bu maçı. Hadi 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 hadi. Bırakın kavga etmeyi de. Gelen olur mu buraya? Doğa rüzgarı da almış. Adamda 3 tane can çalma itemi var, iyi mi?
Keep an eye on the map. Initiate retreat.
Artık siteyin bir önemi yok. Düz de vurabilirim bunlara da. Yok, açılmıyorlar.
Şu orman itemi yerine umutsuzluk alsam gider mi diye düşünüyorum da manam çok gider bu sefer.
Initiate retreat.
Bak Hylos çok önde. Bak gel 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 gel. Gel buna da çok vuruyorum. Gel gel, tank bank dinlemiyorum. Gel. Gel abi gel. 3-4K 3-4K vuruyorum. Vur. Bozacağım onu W ile. Vur. Çok güzel kestim.
Launch attack.
Blue'yu alıp geliyorum. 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 Geliyorum baboş. Geliyorum oraya. Ultiyle girmek de istemiyorum. Her şeyi bana atacaklar bu sefer. Vurdum. Oy! Doğa rüzgarı bastı. Fırla basıp koşacağım ona. Geldim. Bundayım bundayım bundayım. Doğa bastı bu. Saf bastı, doğa bastı ya bu da.
Lord resurrecting soon.
Geldim geldim geldim. Vurdum buna.
Monster kill.
W'nun pasifi. Vurdum, çok güzel. Keseceğim onu.
Mega kill.
Fly de ölmüş zaten. Güzel. Vur abi, kuleye bitir, vur. Vur, güzel. Yordu ya maç. Gerçekten yordu. Oyun ekranım bile kasıyor. Yorucu bir maç oldu gerçekten arkadaşlar ya. 3-4 maçtır dediğim gibi çekmeye çalışıyorum videosunu. Öyle bir karakter ki yani takım arkadaşlarımız bizi geri düşürmeye çalışıyorlar. Hani gördünüz Bruno'yu oyun boyunca gördünüz, ormanları falan alıyordu. Harley lane'imize geliyordu oyun başında. Yani çok zor gerçekten şu karakteri şu metada oynamak, stack kasmak. Bir de bu adamlar mistik yani. Mistik ligindeki oyuncular. 10.9 MVP olmuşuz. Güzel. Ne kadar hasar vurduk? 17-5-8 oynamışız. Ne kadar hasar vurdum? Çok fazla hasar vurmamış olabilirim ama merak ettim. Bakacağım. %25 140K. İyi, fena değil. Harley daha çok vurmuş. Harley güzel hasar atmış. Lolita da güzel oynadı gerçekten. Lolita ve Harley'i öveceğim. Hak ettiler çünkü. Şöyle şunu da öveyim. Arkadaşlar bu efsane maç için bir like atmanız yok mu? Gerçekten like atarak beni çok mutlu edersiniz. Bir de zahmet olmazsa kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.